Hadi hadi.
Acele edin, geç kalacaksınız.
Hadi çabuk olun çabuk.
Acele edin dedim.
Çantalarınızı unutmayın.
Bugün tavşan için patatesli pırasa ve gergedan için sandviç yaptım.
Hey!
Öğle yemeğinizi yemeyi unutmayın. Dipu çantalarını ver. Al senin için.
O elindekini bırak. Tanrı senin gibi insanların dualarını kabul etmez.
Bak, ben söylemek istediğim her şeyi söyledim. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Hırsız her zaman hırsızdır. Ondan hırsızdan başka bir şey olmaz.
Gerçeği öğrenmeden beni suçluyorsun. Başka açıklama yapmamın faydası yok.
Ben senden açıklama yapmanı istemedim ki. Ama şimdi açıklama istiyorum. Söyle bana, kolye nerede?
Hangi kolye?
Her zamanki gibi hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyorsun.
Benimle bilmece gibi konuşma. Açık açık konuş.
Açık açık konuşmam gerekirse, Sakshi'nin senin odandaki gardırobun içine koyduğum kolyesi. Artık orada değil. Biri o kolyeyi almış.
Ne?
Kolye çalındı. Evde bir hırsızlık oldu. Ve hırsız bu evde. Çünkü dün akşamdan beri eve kimse gelmedi ve kimse evden çıkmadı. Hırsız artık daha fazla kaçamaz. O kolyeyi her kim çaldıysa buraya gelip benim önümde itiraf edecek. Çünkü hırsızı yakalarsam onu benim elimden hiç kimse kurtaramaz. Konuş hadi.
Acaba bu hırsızlığın arkasında da Anjali olabilir mi? Haklısın. Sakshi'nin kolyesi çalındıysa hırsızın en ağır şekilde cezalandırılması gerek. Ben senin yanındayım.
Evdeki bütün kapıları kapatın. Bütün ev aranacak. Her odaya, her köşeye bakılacak. Arama bitene kadar kimse çıkamayacak.
Dün akşamdan beri eve kimse girmedi. O zaman kolye hala bu evde bir yerde. Ve hırsız kolyenin nerede olduğunu biliyor. Bu kişi odama rahatlıkla girip çıkabilen biri. Yani bu aileden biri. Bu ailemiz için utanç verici bir durum. O yüzden bütün odalar kontrol edilecek ve ailenin bütün üyeleri odalar aranırken yardımcı olacaklar. Arama yukarıdaki odadan başlayacak. Hadi başlayın.
Priyu?
Hey dur, yavaş, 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 yavaş.
Dikkat et.
Sen nasıl düştün öyle? İyi misin? Su ister misin?
Ben çok iyiyim, sağ olun. Benim başım ağrıyordu da o yüzden. Hem dün gece uyuyamadım. Gidip uyuyabilir miyim?
Tabii sen en iyisi odana git uyu. Zaten arama zaman alır. Ben Virendra'ya söylerim. Senin odanı en son arar. Hadi git. Dikkatli ol.
Dedektif Tavşan, yol açık. Hemen dışarı çık.
Dedektif Gergedan, ormanda bir hırsızlık oldu.
Hem de ormanın kralı Bay Aslan'ın gözünün önünde.
Hey aptal şey, o sıradan bir aslan değil, gaddar bir aslan.
Evet, pardon. Ben de onu demek istemiştim.
Şimdi aslanın kolyesini bulmak zorundayız.
Ama o kolye annemindi Tavşan. Aslan kolye takmıyor ki, aptal şey seni.
Bak Manas, güçlerimizi birleştirip casusluk yapmalıyız. O yüzden tartışmayalım. Hem o kolyeyi kimin olursa olsun bulmak zorundayız, değil mi? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Dedektif Tavşan.
Bir düşünsene Dedektif Gergedan. Eğer kolyeyi bulursak ne olur?
Aslan çok sevinir ve bizi ödüllendirir. Sonra bize ne istiyorsunuz diye sorar, öyle değil mi?
Ve biz de ondan sevgili arkadaşımız Fil'i affetmesini isteriz.
Evet.
Ve babam hırsız bu evde dedi.
O zaman kolye de bu evde olmalı.
O zaman görev kolye başlasın.
Hadi önce salona gidip bakalım.
Tamam, gidelim.
Kolye bu odada değil efendim.
Eğer burada değilse gidin diğer odayı kontrol edin.
Ama ama efendim o oda...
Neden çekiniyorsun? Söyle.
Efendim, diğer oda sizin ve hanımefendinin odası.
Sakshi'nin kolyesi çalındı. Benim ya da başkasının odası fark etmez. Hepsi aranacak. Hadi.
Bu kolye yirmi dört ayar saf altın.
Odayı arayın. Purvi'nin gardırobuna da iyice bakın. Hiçbir şeyi kaçırmayın. Hırsız kolyeyi her yere saklamış olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.